Değerli Müzik Hocası aboneleri, yeni döneme, yeni sezona hoş geldiniz. Yeni sezonda yepyeni videolar ve yepyeni şarkı eğitim videolarıyla yine sizlerle birlikte olacağız. Yaz sezonunu bitirdik. Umarım harika bir yaz geçirmişsinizdir. Benim için güzel bir yazdı. Ve şimdi artık tatil bitti. Keman çalışmaya devam. Videolarımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Değilseniz tabii ki. Ve yeni videolarımızda tekrar yorumlara isteklerinizi belirtirseniz ben hepsini tek tek not alıyorum ve sizin isteklerinize göre şekillendiriyoruz videolarımızı. Bu sene performans videolarımız da olacak. Sizlere şarkılar çalacağız. Bunun dışında takipçilerimden, abonelerimden bir sene geçti artık. Bir senede çok iyi keman çalanlar var. Onları konuk olarak alacağım bazı programlara. Canlı yayınlarımız olacak YouTube'da. Artık katıl butonumuz geliyor çok yakında. Bunları da belirtmek istedim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Enstrüman çalmaktan vazgeçmeyin.